AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Zeybekci, Tekirdağ'da. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nihat Zeybekci, "Birileri ne derse desin, biz terörsüz Türkiye yolunda tek vatan, tek millet, tek bayrak ve tek devlet düsturuyla devam edeceğiz," dedi.
Ne büyük kongrelerinde, ne Antalya'da, ne Manavgat'ta, ne Beylikdüzü'nde, ne Beykoz'da, ne de başka bir yerde. Bunların hiçbirisinde şikayetçi biz değiliz. Bilgi ve belge veren biz değiliz. Dava açan vallahi biz değiliz. Hepsi CHP'li. Hepsi. Büyük kongreleri dahil olmak üzere. Bırakın. Bırakmak kimin elinde? Mahkemeye gideceksin. Mahkemede savcının iddiaları karşısında kendini savunacaksın. Eğer haklıysan zaten hukuk işleyecektir. Bunun bizimle alakası ne? Bu tamamen şu anda CHP'nin kendi iç meselesi ve CHP'nin mahkeme ve hukukla olan meselesidir. Ama maalesef Türkiye'de bunu sokaklara taşırız, sokaklara ineriz. Kime karşı iniyorsunuz ki? Mahkemenin kararını tanımıyorum deyince tanınmamış mı oluyor? Orada bir karar var. O karar uygulanacak. Türkiye Cumhuriyeti devletse eğer o kararı uygulatır. Terörsüz Türkiye yerine terörlü Türkiye olması daha mı iyi? Bir zamanlar 2023 yılı Mayıs seçimlerinde terör örgütünün partisi altılı yedili masanın etrafında bas bas bağırmıyor muydu? Irak'taki ve Suriye'deki kazanımlarımızın aynısını Türkiye'de gerçekleştireceğiz dediği için bu millet devleti, milleti, bayrağı ve vatanı Recep Tayyip Erdoğan'a emanet etti. Ve ondan sonra artık inlerinden bile çıkamaz hale gelen bu Türkiye için bir fırsattır, bir kazançtır. Birileri ne derse desin, biz terörsüz Türkiye yolunda tek vatan, tek millet, tek devlet ve tek bayrak düsturuyla devam edeceğiz.